Limanı ve sanayisiyle dikkat çeken ilçe Körfez'deyiz şimdi de. Bugün dünyanın en ince ve değerli halıları olarak tanınan Hereke halıları, dokuma tarihinin olgunluk noktasını oluştururken ilçede bu el dokumacılığının yaşatılması yolunda önemli adımlar atılıyor. Hereke halıları Körfez ilçesinin en büyük marka değerini oluşturuyor. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Hereke halılarının yaşatılması için bu değere sahip çıkmanın önemini her fırsatta vurgularken projelerini de Meltem Dikici ile paylaştı. Şimdi Başkan Şener Söğüt'ü tanıtalım istiyor, sonrasında zirve konuğumuzla Meltem Dikici'nin sohbetine gidiyoruz. Şener Söğüt bin dokuz yüz yetmiş beş yılında doğdu. kırk yıldır Körfez ilçesinde oturmakta olan Şener Söğüt, ilk orta ve lise tahsilini Körfez ilçesinde tamamladı. Lisans eğitimini bin dokuz yüz doksan altı yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde tamamladı. Yüksek lisansını ise Düzce Üniversitesi'nde yaptı. Düzce Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimi alarak makine yüksek mühendisi unvanını kazandı. Ayrıca iki bin on beş yılında Anadolu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldu. İş hayatında bin dokuz yüz doksan altı iki bin dört yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İGDAŞ'ta mühendis olarak başladı. Daha sonra iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzgaz'da mühendis ve yönetici, iki bin dokuz iki bin on yılları arasında ise Körfez Belediye Başkan Yardımcısı olarak kamu hizmeti görevlerinde bulundu. Son on yılda özel sektörde inşaat ve taahhüt işleri yapan aile şirketinde çalıştı. Siyasi hayatına iki bin bir yılında Körfez AK Parti kurucu ilçe yöneticisi olarak başladı. Sırasıyla AK Parti Körfez İlçe Kurucu Gençlik Kolları Başkanı, Körfez İlçe Başkan Yardımcılıkları, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyeliği, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyeliği, Körfez Belediyesi Meclis Üyesi, Körfez Belediyesi İmar Komisyonu Başkanı, Körfez Belediyesi Meclis Grup Sözcüsü ve son olarak da AK Parti Körfez İlçe Başkanı olarak görev yaptı. Şener Söğüt evli ve üç çocuk babasıdır. Şimdi sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Evet, çok özel bir konum. Haftanın zirve konuğu Körfez Belediye Başkanım Sayın Şener Söğüt'le beraberiz. Bölgeyi bir tanıyalım bakalım. Gerçekten Körfez miymiş, esiyor muymuş buralar? Biraz merak ettik geldik efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Siz de ilçemize hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.
Ee, Sayın Başkanım, öncelikle bir Körfez'i tanıyalım mı? Neden Körfez?
Evet. Şimdi tabii e, Körfez özellikle Marmara Denizi'nin tam Körfez kısmında bulunduğu için ismini buradan alıyor. Körfez dediğin e, zaman insanların aklına e, şu an sanayi geliyor. E, ama e, aslında tabii sadece evet sanayi bizim e, için çok önemli, e, ülkemizin katma değerine çok büyük katkısı olan bir ilçeyiz. altmışın üzerinde e, uluslararası boyutta şirketi olan, fabrikası olan, sanayisi olan bir ilçeyiz. Körfez'in e, tarihi ta antik dönemlere dayanan, işte Roma, Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinde çok önemli e, tarihi ve e, kültürel yapıları barındıran e, özellikle çok önemli bir bölge. Ulaşım anlamında da çok önemli bir bölgede, noktada yer alıyoruz. Ee, özellikle e, İstanbul'dan Anadolu'ya doğru e, ilerlerken hem karayolu hem demiryolu e, noktasında çok önemli e, ulaşım akslarının da kesiştiği bir nokta Körfez. Şu an biraz önce bahsettiğim o altmışın üzerinde e, sanayi kuruluşunun e, yerleri geçmişte kiraz bahçeleriyle, özellikle benim çocuk, ben dört yaşından bugüne kadar Körfez'de ikamet eden birisiyim. Bizim çocukluk yıllarımız hep kiraz bahçelerinde geçmiştir. Köylerimizde hakikaten önemli ölçüde kiraz bağları vardı ama bunlar azaldı zamanla. Ama hala kiraz bağlarımız bir takım köylerimizde yer almakta. E, tabii özellikle e, sanayileşmeden sonra e, bir miktar e, kiraz bağları yerini sanayiye terk etti.
İcraatlarınızda neler yapıyorsunuz, ön plana alıyorsunuz? Yani bu bölge çünkü sanayileşmeyle ön plana çıkıp o şekilde ilerliyor.
Şimdi tabii, evet,
Neler yapıyoruz?
evet. Yani biraz önce de bahsettiğiniz gibi aslında evet sanayimiz var, şehir hayatımız var, köy hayatımız var. Hepsini yani e, doya doya Körfez'de yaşayabiliyorsunuz. Çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi e, şu şekilde planladık. Bir, kentsel çalışmalar, iki, toplumsal çalışmalar, e, üç, kurumsal çalışmalar olarak üç ana başlıkta topladık. Kentsel çalışmalar anlamında dedik ki e, ilçemizin altyapısı eskidi. Hakikaten ta otuz yıl önce yapılmış bir altyapıya sahibiz. Önce altyapıyı yenileyeceğiz dedik. Ve şu an tüm mahallelerimizde Körfez'in tamamına e, altyapıyı yenilemeyle ilgili çalışmalarımız Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz İSU aracılığıyla başladı. Şu an bütün mahallelerimizde temiz su, kanal, yağmur suyu hatları yenileniyor. Onun dışında yine kentsel çalışma anlamında bizim için çok önemli olan kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Özellikle sanayiye yakın konutları e, buradan biraz uzaklaştırmak noktasında özellikle can ve mal güvenliğinin temini anlamında bu adımı attık. Şu an TOKİ, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Körfez Belediyesi olarak e, bu e, tesislere, tehlikeli tesislere yakın bölgedeki e, Toplamda sekiz yüz konutun kentsel dönüşümle bu bölgeden e, uzaklaştırılmasını sağlıyoruz. Bu yıl ilk etabı olan beş yüz konutun ihalesini TOKİ yapacak. Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz şu an değer tespit, bu kentsel dönüşüm yapılacak yerlerdeki vatandaşlarımızın gayrimenkulleriyle ilgili değer tespit çalışmalarını yapıyor. İnşallah bu yıl içerisinde beş yüz konutun ihalesi yapılarak bu adımı da atmış oluyoruz. Şimdi inşallah bizim Yarımca bölgemizde Mehmet Akif Ersoy Camii'mizin bahçesini de içine alan, karşısındaki hemen Cumhuriyet Parkı'yla da birleştirip on iki dönümlük bir kent meydanı projemizi şu an hazırladık. Kocaeli Büyükşehir Belediye'mize bunu verdik ve Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz de şu an ihale hazırlığını yapıyor. İnşallah kent meydanını ihalesini bu yıl yapıp çalışmalara başlayacağız ve bir kent meydanı kazandıracağız Yarımca bölgesinde. İşte Hereke'de, e, Hereke sahilimizi şu an e, toplamda yirmi dört dönümlük alanın komple e, yenileme çalışmasını Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapıyoruz. on üçüncü yüzyılın başlarında e, yapılmış bir Hereke kalemiz var. Bu Hereke kalemizin restorasyon çalışmasını tamamladık. Geçmiş dönemlerde başladı, bizim dönemimizde de tamamladık. Bu kaleden e, sadece temeller vardı. Bir tane taş göremiyordunuz. E, Natrak, e, Matrakçı Nasuh Efendi'nin işte bin beş yüz seksenli yıllarda resmettiği o kompozisyonu baz alarak aslına uygun Anıtlar Kurulu'ndan da onaylı projeyi hayata geçirdik. Bu çok büyük bir değer kattı Hereke'mize. Şu an peyzaj ve aydınlatma projelerini hazırlıyoruz. İnşallah bu bittikten sonra Hereke'mize, ilçemize çok büyük bir değer katacak. Ve hemen aşağıda işte fabrikayı Hümayun dediğimiz şu an milli saraylar olarak özellikle devletimize ait tüm sarayların şu an halılarının, ipekli dokumalarının yapıldığı geleneksel usullerle kesinlikle makinanın olmadığı imalatların tamamen el yordamıyla geleneksel tezgahlarda el emeği göz nuru şeklinde hem ipekli halı hem yün halı hem de ipekli kumaş dokuma çalışması milli saraylarda devam ediyor.
Ee, burada özellikle e, işte geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanlığımızın külliyesine yüz dört metrekare zannediyorum. yüz dört metrekarelik bir e, hereke halısı dokundu. Toplam e, otuz üç kişi yirmi dört saat e, üç vardiya çalışarak toplam dokuz ayda e, bu halı tamamlandı ve Cumhurbaşkanımıza hediye edildi. Ve biz belediye olarak da tabii o da kısmen özellikle e, iş gücü maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı bölgemizde çok o eski şaşalı günlerini yaşamıyor şu an Hereke halısı. Birkaç firma şu an e, ipekli halı e, ile ilgileniyor ama biz de belediye olarak şu an bununla ilgili adımlarımızı atıyoruz. Hem kurslar anlamında, hem satış anlamında, hem dokuma anlamında inşallah Hereke'de e, Hereke halımızı e, tekrar ayağa kaldırmak için adım e, atacağız. Tabii Hereke'ye e, bir de eğitim anlamında bir yatırımımız var. Bütün bunların yanında e, Kocaeli Üniversitemizde bir protokol yaptık. E, şu an projesini tamamladık. İhale aşamasında e, Hukuk Fakültesi ve Adalet Meslek Yüksekokulu'nun geleceği amfilerden oluşan on bin metrekare kapalı alanı olan bir e, üniversite yapacağız. Üniversite binası yapacağız. Ama buna sanayicilerimizin de katkısı var. Onların da katkılarını alarak İnşallah bu üniversitemizi de kazandırarak Hereke çok daha canlı e, hale gelmiş olacak. O eski ihtişamlı, o, o dinamik e, noktasına tekrar Hereke'yi taşımış olacağız. Bu tarafa e, özellikle Yarımca ve Tütün Çiftliği'ye geldiğimizde şu an e, özellikle çocuklarımızı sporla buluşturmak için e, evinden yürüyerek e, spor tesislerine ulaşabilmesi için ilçemizin farklı bölgelerinde her yerleşim yerine yakın e, altı ayrı noktada spor tesisleri yapacağız. Bu spor tesislerinin iki ya da üç tanesini bu yıl ihale ediyoruz. Şu an projeleri tamamlandı, ihale aşamasında. Yine Tütün Çiftlik'te on iki dönümlük bir parka başladık. Bu parkımızın şu an imalatı devam ediyor. Mevcut bir parkımız vardı, eskimişti. Komple şu an bu parkımızı yeniliyoruz. İlimtepe'de dört yüz dönümlük orman arazisini kiraladık ormandan. Şu an projeleri tamamlandı. Çevre Şehircilik Bakanlığımız TOKİ e, marifetiyle bunun ihalesini de bu yıl yapıyor ve buraya başlıyor.
dört yüz dönüm, yani e, Kocaeli'de bu büyüklükte bir millet bahçesi şu an yok. E, İnşallah bu tamamlandığı zaman hem ilçemize hem Kocaeli'mize hem komşu illere de hizmet edeceğine inanıyorum. Bir vizyon projemiz de e, yine Tütün Çiftlik'te e, yedi dönümlük bir alanda e, kapalı spor salonu. Kocaeli'de kapalı spor salonu olmayan tek ilçeyiz. Bu eksikliğimizi gideriyoruz. bin yüz seyirci kapasiteli bir kapalı spor salonu yapıyoruz. Hemen karşısında bir gençlik merkezimiz olacak. Burada da kültür, sanat dallarıyla ilgili gençlerimizi buradaki atölyelerde, buradaki kurslarda bu branşlarla buluşturacağız. Bu branşlar üzerine kurslar vereceğiz. Gençlerimizi daha yetenekli, daha kabiliyetli yetiştireceğiz. Yine içinde bir konferans salonu var, kütüphane var. Ayrıca bir şehir kütüphanesi de kazandırıyoruz. Şu an projeleri devam ediyor. Ee, yeni tamamladığımız bir Sarnıçhan İş Merkezi var. Bunun en üst katında bin metrekare kapalı alanı olan e, her yaşa hitap edecek. İnşallah onu da bu yıl başlıyoruz ve e, bu eksiğimizi de gidermiş olacağız. E, Roma taş köprümüz var e, ulaşım anlamında. Bunun da restorasyonu tamamlandı. Tabii bizim o taş köprü kültürünü, taş köprünün o kültür mirasını gelecek nesillere aktarmak için bir taş köprü kültür evi projemiz var. İşte mutfağından salonuna, yatak odasına, e, kullandığı ekip ekipmanlara kadar tamamını sergileyebileceğimiz bu e, kültürle vatandaşlarımızı buluşturmuş olacağız. Biz özellikle tabii pandemi sürecinde bu sosyal projelerin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu anladık. Pandemi sürecinde toplam altı milyonun üzerinde bir e, sosyal paketle, e, çalışmalarla e, vatandaşlarımıza bu dönemde hizmet ettik. Bunun içerisinde neler var? Maske dağıtımından tutun, dezenfektan e, dağıtımına kadar e, toplu kullanım alanlarının dezenfekte e, çalışmalarını e, yapmaya kadar birçok alanda hizmet ettik. Özellikle mağdur olan vatandaşlarımız, esnafımıza toplamda dört yüz elli tane kısıtlama ve kapanma süreci yaşayan e, esnafımıza biner lira e, can suyu şeklinde e, destek olduk. Toplam dört yüz elli binin de hatta üzerinde beş yüz bin T L'ye yakın bir desteğimiz oldu esnafımıza ve inşallah bu desteklerimizi de peyderpey devam ettiriyoruz. Onun dışında e, bize ait esnaflarımızdan e, toplam e, da altı ayın üzerinde kira almadık ve almıyoruz şu an bu süreçte. Onun dışında tamamen kendi kaynaklarımızla Milli Eğitim Müdürlüğümüze beş yüz tane özellikle tableti olmayan çocuklarımız için Milli Eğitimle bir protokol imzaladık. beş yüz tabletin bedelini Milli Eğitim Bakanlığımıza yatırdık ve şu an İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz bu tabletleri tablet sıkıntısı yaşayan çocuklarımıza dağıtıyorlar. Onun dışında yine bizim bu dönem başlattığımız çok kıymetli, çok değerli altmış beş yaş üstü evinde kendi yemeğini yapamayan yüzün üzerinde ailemize e, aşevimizle e, iki öğün sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Yine kadınlarımızı da unutmadık. Onlar için e, kadın el emekleriyle alakalı elde etmiş oldukları ürünleri satabilecekleri e, bir e, kadın el emekleri satış merkezi oluşturduk, yaptık, tamamladık. Şu an kadınlarımızla birlikte inşallah bunu faaliyete geçireceğiz. Aynı zamanda sahillerimizde de bu el ürünlerini satıp ev ekonomisine katkıda bulunacakları satış yerleri oluşturuyoruz. Yine engelli yaşam merkezi, sosyal yaşam merkezi gibi farklı aktivite ve faaliyetlerin içinde bulunacağımız sosyal projelerimiz de var ve devam ediyor inşallah. Özellikle Ulak Belle vatandaşlarımız bize WhatsApp, çağrı merkezi, telefon, sosyal medya platformlarından e, bildirdikleri tüm sorunlar bu program vasıtasıyla hepsi alınıyor ve ilgili müdürlüklere otomatik olarak aktarılıyor. Varlık yönetimiyle iş emri sistemi özellikle tamamen sayısal ortamda yürüyor ve bu yazılımlarla birlikte işte mobil belediyecilik, çek ilet, mobil belediyeciliğin içerisinde vatandaşlarımız herhangi bir sorunu rahatlıkla çek iletle bize ulaştırabiliyor. Bu gibi kurumsal anlamda da çok ciddi adımlarımız oldu, çalışmalarımız oldu.
Son olarak ne söyleyelim? Ee, bir sevgili seyircilerimize tüm dünyaya bir mesajımızı da Körfez'den verelim efendim.
Türkiye'nin her tarafından vatandaşlarımızı ilçemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyarım, mutlu e, olurum. E, bu anlamda biz de canla başla e, biraz önce bahsettiğimiz projeleri gerçekleştirmek için gece gündüz demeden e, çalışacağız. Körfez'i, e, Körfez'e vefa borcumuzu inşallah e, bize güvenen, e, Körfez'i bize emanet eden vatandaşlarımızı e, mahcup etmeyecek şekilde e, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
İnşallah. Bizler de önümüzdeki yıllarda Körfez'i daha farklı vizyonla, daha güzel bir şekilde sevgili seyircilerimize çok farklı yönleriyle inşallah aktarma fırsatı buluruz.
İnşallah. İnşallah.
Başarınız daim olsun efendim. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Güzel günlere diyelim, sağlıklı günlere diyelim.
Çok sağ olun.
Evet, yayınımız sürüyor. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Zirve Kent Kocaeli'nden devam.